Annem, güzel kızım günaydın. Günaydın güzel kızım.
Uyandı mı?
Çoktan on dakika uyudu sadece.
Güzellik uykundan uyandın mı sen prensesim? Benim aşkım. Uyandın mı babacığım?
Kenan ya, şunun güzelliğine bakar mısın? Bir an bile yanından ayrılasım gelmiyor.
Vallahi işim olmasa sürekli dibinizdeyim. İki dakika gidiyorum burnumda tutuyorsunuz ha. <laughs> Aşkım. Güzel kızım benim. Annesi. Biz böyle bir güzel kıza sahip olduğumuz için çok şanslıyız değil mi? Çok şanslıyız değil mi?
Sen bizim şans meleğimizsin. Yaralarımızı sarmaya geldin değil mi? İyi ki bize geldin. Hoş geldin annem.
Bebeğe bakarken yüzünde oluşan gülümseme var ya, bu kadar güzel ki. Sevgini, şefkatini herkes görüyor. Simgeciğim, aşkım. Böyle bir anneye sahip olduğu için sen çok mu şanslısın bir tane? E benim güzeller güzelim.
Kenan Bey, dışarıda sizi görmek isteyen biri var. Acil olduğunu söyledi.
Tamam geliyorum. Kız. O benim prensesim. Merhaba, ben Doktor Kenan Kaya. Beni görmek isteyen siz misiniz?
Bebeğim, yavrum.
Bir saniye.
Siz neyden bahsediyorsunuz?
Onun annesi benim. Benim kızım o. Verin kızımı bana.
Hanımefendi bir sakin olun önce. Siz kızınızı bırakıp gitmediniz mi? Şimdi nasıl karşımıza çıkıyorsunuz ben anlamıyorum.
Ben anlatabilirim. Her şeyi anlatmama müsaade edin.
Anlatacak ne var ben anlamadım. Ya sen soğukta evladını bırakıp gitmedin mi? Bebeğini ölüme terk eden anne mi olur?
Ben de mağdurum. Her şeyi açıklamama izin verin.
Bizim size söyleyecek tek bir sözümüz bile yok. Eğer gerçekten bu bebeğin annesiyseniz gider sosyal hizmet uzmanlarıyla konuşursunuz. Biz eşimle Simge'yi evlat edindik ve bunun geri dönüşü yok.
Ama o benim kızım. Benden alamazsınız. Ben kızım olmadan şuradan şuraya gitmem.
Evet, ta- tamam tamam şöyle yapalım o zaman. Siz benim odama geçin, biz hemen geliyoruz. Ayşe hemşire yardımcı olur musun?
Lütfen bana inanın. Açıklamama izin verin. Lütfen. Lütfen.
Şaka gibi ya. Mağdurum diyor bir de. Burada bir mağdur varsa o da bu bebek.
Tamam tamam ne olur biraz sakin ol. Bir dinleyelim. Belki gerçekten mağdurdur. Dinlemeden bilemeyiz.
Kenan, Simge'yi o kadına vermeyeceğiz değil mi? O kadın bebeğini bırakıp gitti. Günlerce ne aradı ne sordu, öldü mü kaldı mı bilmeden. Onu ben buldum. Bizim kızımız oldu Simge.
Bak bir tanem. Şimdi duygularımızı bir kenara koyalım ve Simge için en doğru kararı vermeye çalışalım, tamam mı? İçeride bir kadın var ve annesi olduğunu iddia ediyor. Şimdi girip kadınla bir konuşalım. Bak bana. Senden rica ediyorum ne olur sakin ol, tamam mı? Tamam bir tanem. Tamam. Lütfen.
Evet. Ee, isminiz neydi?
Mahinur.
Mahinur Hanım. Şimdi haliyle biz de biraz şaşkınız. Her şey çok ani oldu. Yani bebeğin annesi olduğunuzu nereden bileceğiz? Bir kanıtınız var mı?
İnanın bana, vallahi doğruyu söylüyorum. Kızımın sağ omzunda hilal şeklinde küçük bir doğum lekesi var. Göbeğinde iki tane beni var. Daha anlatayım mı?
Evet doğru. Ama emin olmak için yine de D N A testi yaptırmamız gerekiyor. Biz Simge'yi evlat edindik.
Biliyorum, zaten öyle buldum ben sizi. Bebeğim burnumda tütüyor. Bu hasret bitsin artık.
Bu bebeği alamazsınız. Anne olmayı hevesle bekleyen onca insan varken siz bebeğinizi terk ettiniz. Anne olmayı hak etmiyorsunuz. Ayrıca bu çocuğu doğurmuş olsanız bile onun ailesi artık biziz.
Ben suçsuzum. Benim günahım yok. Ben de mağdurum. Kocam Ahmet hepsini o yaptı. Ben boşanmak isteyince intikam almak için yaptı.
Bebeği kocanız mı bıraktı?
Evet, sırf beni üzmek, boşanmaktan vazgeçirmek için yaptı. Ben günlerdir her yerde bebeğimi arıyorum. Ufacık iz peşinde koşarak anca geldim. Lütfen bana yardım edin. Beni kızımdan daha fazla ayırmayın.
İnanmıyorum. Biz güvenlik kamerasından baktık, kimin bıraktığını göremedik. Ayrıca bu çocuk hasta oldu, burada günlerce tedavi ettik. Siz kayıp ihbarında bile bulunmadınız. Yalan söylüyor.
Ben ne yapayım bilemedim nereye başvuracağımı. Beni tehdit etti. Diğer çocuklarını da götürürüm dedi.
Tamam, sakin olun Mahinur Hanım. Eşim bu konuda çok hassas. Onu mazur görün lütfen. Ben sizi anlıyorum. İçinde bulunduğunuz durum çok zor. Öncelikle sosyal hizmetleri bildirmek zorundayız bu durumu. Ee, sonra yasal süreç neyse o şekilde ilerleriz.
Kenan Bey, siz vicdanlı birine benziyorsunuz. Benim bu dünyada çocuklarımdan başka kimsem yok. Ne olur bana yardım edin, ne olur. Beni kızımdan daha fazla ayırmayın. O olmadan ben yaşayamam.